BEYÇELİKGESTAMPCUP2024 Bursa eleme turlarında 7. maçta bir tarafta Çelikyaka FC, diğer tarafta T10X vardı. İlk yarı 0-0 kafa kafaya. İkinci yarı maçı kopardınız Çağdaş. İki golüm var bugün, tebrik ederim. İki centilmen takımı mücadelesinde biz de izlerken keyif aldık. Teşekkür ederim iki takıma da. Sözü sana bırakıyorum. Maç sonu görüşlerini alalım.
Teşekkür ederim abi. İki takım için de zorlu başladı. Öncelikle birbirimizi tanıdık. Daha sonrasında biraz çabayla öne geçtik ve koruduk. Ama iki takım da fair play içinde güzel bir maç oynadık bu sıcaklarda. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Diğer rakibi de tebrik ediyorum. Teşekkürler.
Çelikyaka FC'ye bir üstteki turda çeyrek finalde başarılar dilerken T10X'e de teşekkür ediyoruz. Yeni senede görmek dileğiyle arkadaşlar renk kattılar turnuvaya.
Evet.
Kaliteli centilmen arkadaşlarımız. İki takım da aynı. İki takıma teşekkür ederken herkese hayırlı akşamlar dileriz.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Teşekkürler.